Şöyle hurmalı bir kola çıkmış abi. Koş deniyorum. Geldim. Ne alaka ya? Hurmalı kola ne lan? Ramazan'a özel mi acaba? Nasıl böyle bir şey çıkardınız? Çok merak ediyorum. Yanına da normal kola aldım. Bakalım tat farkları nasıl diye. Şimdi hemen deniyorum. Denemeden aşağıdan abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir kokuya bakalım. Garip. Normal kola gibi kokmuyor. Köpürmesi normal kola gibi. İki kola arasındaki kokuya bakayım. Oo, bu çok yoğun jelibon gibi bir kokusu var. Tuhaf. Bir de normal kolayı deneyeyim. Normal kolaya göre daha az tatlı. Sanki böyle kola değil de kolalı jelibonun şekersiz hali gibi. Hurma, hani biraz hurma tadı falan gelir diye düşündüm ama hiç oralı değil. Hurmayı böyle hurma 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 falan demişler sadece, o kadar galiba. Hurma suyu konsantresi varmış. Yüzdesi yazmıyor. Yani alıp böyle lıkır lıkır kana kana içeceğim bir kola olmamış. Normal kola varken özellikle gidip bunu tercih etmem. Ama böyle daha sağlıklı bir şeyler içmek isteyenler için tavsiye edilebilir bence.